Sevgili öğrenciler, bugün Fen Bilimleri dersimizde yedinci fasikülümüz, Bilfen yedinci fasikülümüzden basit elektrik devre elemanlarını tanıyacağız. Ee, devre çocuklar e, elektrik kaynağından başlayan ve yine elektrik kaynağında son bulan kesintisiz bir yoldur. Bu basit bir elektrik devresi pil, ampul, anahtar ve bağlantı kablosundan oluşur. Bir elektrik devresinde pil yatağı ve duyu da kullanılabilir. Yanda basit elektrik devremizi görüyorsunuz. Pil, anahtar ve burada ampulümüz bulunmaktadır. Pilden e, üretilen elektrik bağlantı kablolarıyla ne yapmaktadır? Anahtarımıza ve ampulümüze gelmektedir. Pil devreye elektrik enerjisi sağlayan enerji kaynağıdır. Devrede elektrik enerjisi kaynağı yoksa devre çalışmaz. Devreye bağlanan pillerden hangisinin gücü fazlaysa o devredeki ampul daha parlak ışık verir. Duy ampulün yerleştirildiği devre elemanıdır. Bağlantı kablosu devre elemanlarını birbirine bağlayan ve elektrik enerjisini taşıyan iletken teldir. Ampul elektrikle çalışan, aydınlatma sağlayan araçtır. Ampulün ışık vermesi devreden elektrik geçtiğini gösterir. Ampuller ışık verirken aynı zamanda ısı enerjisi de açığa çıkar. Anahtar devrenin kapanıp açılmasını sağlayan, elektrik akışını kontrol eden devre elemanıdır. Eğer bir elektrik devresinde anahtar açıksa o devre çalışmaz. Anahtarın kapalı olup devrenin tamamlanması gerekir ki ampulümüz ışık versin, devre çalışsın. Pil yatağı da pilin yerleştirildiği devre elemanıdır. Duy ve e, pil yatağının fazla gerekliliği yoktur, şart değildir. Ama bir e, elektrik devresinde üreteç yani pil, anahtar ve ampulün olması gerekir. Ana elemanlarımız bunlardır. Tabii ki iletken telde bu elektrik akımının taşınması için çok çok önemlidir çocuklar. Şimdi küçük bir etkinlik yapalım. Yanda verilen kavramları açıklamalar ile açıklamaların numaralarını kullanarak eşleştirelim.
Yanda verilmiş kablo, anahtar, duy, elektrik devresi, pil ve ampul anahtar sözcüklerimiz. Bir elektrik devresinde elektriği ışık enerjisine çeviren araç, ışık veren aracımız tabii ki ampuldür çocuklar. Bir elektrik devresindeki elektrik akımını kontrol etmeye yarayan araç, yani açmaya kapamaya yarayan araç anahtardır. Elektrik devresinin enerji kaynağı pildir. İstenildiğinde ampulün takıldığı araç duy olarak isimlendirilir. Elektrik akımının ilerlediği iletken tel de kablo olarak isimlendirilir. Pil, ampul ve elektrik tellerinin birbirine doğru şekilde bağlanması sonucu kurulan elektrik sistemine de çocuklar elektrik devresi diyoruz. Evet, basit bir elektrik devresinin çalışabilmesi için tamamlanmış olması gerekmektedir dedik. Herhangi bir yerinde açıklık veya kopukluk olmaması gerekir diye de söyledik. Ee, bir elektrik devresi hangi durumlarda çalışmaz ona bakalım. Pilden kaynaklanan nedenler vardır çocuklar. Bu nedenlerden bir tanesi kullandığımız pilin bitmiş olmasıdır. Bunu anlayabilmek için devreye aynı güce sahip başka bir pil takarak denememiz gerekir. Yine ampulün ışık verebilmesi için bağlantı kablolarının pilin artı ve eksi kutbu ile temas etmesi gerekir. Pilin artı veya eksi kutbu bağlantı kablosu ile temas etmezse ampul yanmaz çünkü pil yanlış bağlanmıştır. Bakınız, tamamlanmış devre birinci resimde ampulden çıkan bağlantı kabloları pilimizin hem artı hem eksi kutubuna temas etmiş durumdadır ve bu devre tamamlanmıştır. Tamamlanmamış devrede ikinci resime baktığımızda da ampulden çıkan bağlantı kablolarının her iki ucunun da sadece artı kutupta birleştiğini görüyoruz. Bu devre tamamlanmamış devredir çocuklar. Yine basit bir elektrik devresi kurarken kullandığımız pil ve ampulün birbiriyle uyumlu olması gerekir. Örneğin bir buçuk voltluk bir pil dört buçuk voltla çalışan ampule doğru bağlanmış bile olsa ampul ışık vermez veya altı voltla çalışan bir ampule dokuz voltluk bir pil takarsak ampul zarar görür. Dolayısıyla bütün pille çalışan aletlerde uygun pil kullanmamız gerekir. Bu sayede aletin daha çalışması daha verimli olmuş olur.
Şimdi ampulden kaynaklanan nedenlere bakalım. Ampulümüz patlak olabilir. Basit bir elektrik devresinde bağlantı kablosunun bir ucu üzerinde ampul bulunan duyun ucuna bağlanmalı. Diğer ucu ise duyun boşta kalan ucuna bağlanmalıdır. Aksi takdirde ampul ışık veremez. Burada gördüğünüz gibi ampulümüzde bir tanesi güzel, kablomuz güzel bağlanmış. Diğeri ise duyun ucuna değil altında kalmış. Duyun ucuyla temas etmediği için kablomuz bu devre ışık vermez. Yandaki fotoğrafta duyun üzerinde bulunan iki tane uç var. Bu iki tane uca da gayet güzel bağlantı kabloları bağlanmış, temas ettirilmiş olduğundan ikinci resimdeki ampulümüz güzel ışık verir. Bağlantı kablosundan kaynaklanan sebeplerimiz var. Bağlantı kablosu tüm devre elemanlarının hepsine doğru bağlanmış olmalıdır. Ya da bağlantı kablosunun herhangi bir yerinde kopukluk varsa yine devre çalışmaz. Dolayısıyla bağlantı kablomuzda da kopukluk olmaması gerekir. Birinci fotoğrafa bakalım, yine biraz önce söylediğimiz gibi duyumuzun üzerindeki e, kısımlara güzel temas ettirememişiz. Bu devre ışık vermez. Ama ikinci fotoğrafta duyumuzun üzerindeki çıkıntılara bağlantı kablolarımız güzel temas ettirilmiş ve yerleştirilmiş olduğundan ikinci resmimizdeki ampul ışık verir çocuklar. Bir de anahtardan kaynaklanan nedenler olabilir devrenin çalışmaması için. Anahtarımız eğer kapalı değilse ampul ışık vermez. Bakın burada birinci resimde anahtarımız açık. Dolayısıyla e, ampul ışık vermez. İkinci devremizde ampul ışık verir. Devre tamamıyla kapalıdır. Basit bir elektrik devresinde anahtar açıksa ampul ışık vermez. Bu devreye açık devre denir. Anahtar kapalıysa ampul ışık verir. O devreye de kapalı devre ismi verilir çocuklar. Bir başka fen bilimleri dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.